Merhaba sevgili yükselen yengeçler, yirmi üç Ağustos haftası gökyüzü burcunuza nasıl yansıyacak bahsetmek istiyorum. Bu haftaya Ay Balık burcunda başlıyoruz ve e, balık sizler için e, uzun yolculukları, yabancılarla kurulan bağları, basın, yayın, sosyal medya işlerini, hukuki ve resmi işleri, yurt dışıyla yapabileceğiniz bağlantıları veya planlayacağınız gezileri sembolize eden alanda yer alıyor. Dolayısıyla pazartesi, salı günü bu konularla ilgilenebilirsiniz. Yurt dışıyla bağlantı kurmak, belki uzun yolculuklar planlamak için konuşmalar yapabilirsiniz. Diğer taraftan e, çarşamba günü gökyüzünde Ay Koç burcuna geçiyor ve sizlerin kariyer evinize yerleşiyor. Dolayısıyla bu dönemde iş ve kariyer konuları ile ilgili atım, atılımlarınızı yapabileceğiniz oldukça dinamik ve güçlü bir enerji var elinizde. Aynı zamanda e, aile, ebeveynlik, çocuklar e, ve onlara verdiğiniz önem ve bakımla ilgili inisiyatif alabilir, güçlü kararlar, e, adımlar atabilirsiniz. Hafta sonunda cuma, cumartesi, pazar günü gökyüzünde ay yüceldiği Boğa burcuna geçecek ve sizin sosyal alanınıza yerleşecek. Dolayısıyla hafta sonunu oldukça keyifli geçirebileceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlarla bir arada olmak, birlikte grup faaliyetlerinde yer almak söz konusu olabilir. Yemek, içmek, hayatın keyiflerine odaklanmak oldukça mümkün. Bu hafta aynı zamanda gökyüzünde Merkür ile Plüton arasında olumlu bir toprak üçgeni var. Bu sizler için hem kardeşleri hem yakın çevre iletişimini sembolize eden temalarda hakikaten oldukça iletişimsel olabileceğinizi, fazla konuşacağınızı, belki kısa yolculuklar yapacağınızı, gideceğinizi, geleceğinizi, yollarda vakit geçirebileceğinizi gösteriyor. Ve tabii ki ilişkiler, iş ortaklıkları bu dönemde belki zihinsel konularla ilgili temalarda yapabileceğiniz görüşmelerin olumlu geçeceğini gösteriyor. Diğer taraftan ilişkiler ve para gezegeni Venüs hala Terazi burcunda bu hafta ve sizler için ev ve aile alanında daha fazla ev, aile ortamında olup misafir ağırlayıp sevdiklerinizle güzel bir vakit geçirebilirsiniz. Evinizi güzelleştirmek, derlemek, toplamak, dekorasyon yapmak için de Venüs'ün bu geçişinden faydalanabilirsiniz. Hepinize sevgiler.